Yeni bir fosil bulundu. 1 milyon yıllık da Homo longi Çin'de buldular. İnsan, homo ne oldu hani 200-300 bindi, şimdi 1 milyona çıktı insanlık tarihi.
Evet.
Yani alt üst oluyor birçok şeyler. Dinde de olabilir bu, bilimde de olabilir. Ve bu değişimi kabul etmede zorlanıyor insanlar. Ki veri orada işte önümüzde. Ben geçen şey okudum. Çin'de maymunlar üzerine, makavlar üzerinde bir deney yapmışlar. Yaşlı bir maymunun kök hücreleri kullanarak kognitif olarak, zihinsel olarak gençleştirmişler. Hem de bu yaşlanmada böyle bir reverse veya en azından bir durdurma tespit etmişler. Bunun üzerinde yoğun çalışmalar var. Çünkü biz biliyoruz dünyada işte örneklerini de vermiş Cenab-ı Allah. Ölümsüz deniz anası var ya, immortal jellyfish. Yani eğer hastalanmasa, başka balıklar tarafından yenilmese bu hayvan sürekli kendi hücrelerini yeniliyor ve devam ediyor. Tabii bu yani ölümsüzlük anlamına gelmiyor da yani neticede termodinamiğin ikinci kanunu var. Yani her şey zamanla kesinlikle yıpranır ama şu var, ileride belki bu buluşlar insanların yaşlanmasını çok yavaşlatabilir. 100 yıl yaşayacaksa 500 yıl yaşatabilir. Bunlar hep mümkün yani kesinlikle.